Geçici kimlik numarası ile kayıtlı ve kimlik bilgileri beyan edilen kişilerde değişim veya programda hem gerçek hem de geçici kimlik numaralı kaydı bulunan kişilerde kayıt birleştirme işlemi yapabiliriz. Kişi programda geçici kimlik numarası ile kayıtlı ve henüz gerçek kimlik numaralı kaydı yapılmamış ise, geçici kimlikli kayıt üzerinde sağ tuş menüsünden T C kimlik numarası değiştir seçeneğini seçiyoruz. Yeni kimlik numarasını bu bölümden giriş yaptıktan sonra değiştir butonu ile işlemleri tamamlıyoruz. Kişi programda hem geçici kimlik numarası hem de gerçek kimlik numarası ile kayıtlı ise, gerçek kimlik numaralı kayıt üzerinde sağ tuş menüsünden kişi birleştir seçeneğini seçiyoruz. Sol bölümde gerçek kimlik numaralı kayıt görüntülenecektir. Sağ bölüme, geçici kimlik numarasını elle yazabilir veya listeleme ekranından arama yapıp seçebilirsiniz. Seçim işleminden sonra verileri getir butonu ile kayıtlı verileri getirip iki kartı birleştir butonu ile işlemleri tamamlıyoruz.